Ha yeter. Ay delireceğim ayol. Bu yaştan sonra kafayı yiyeceğim vallahi.
Anneciğim, anneciğim sakin olur musun lütfen? Bu abimin ilk evlenme işi değil ki.
E ama öncekiler de böyle manyaklaşmıyordu ki. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a, annesi onu evlendirmeye kalktığı zaman hiç böyle saçları beyazlaşıp kulakları büyüyor mu ha?
Evet Menkıbe Hanım teyze, doğru söylüyorsunuz. Mazhar Bey e, size mürüvvet göstereceği yerde büyüyen kulaklarını göstermemeli. Şimdi Mazhar Bey'e gidelim diyelim ki ya Reyhan'la evlenirsin ya da diğer seçenek diyelim. Ya da diyelim ki ya bu deveye gidersin ya da bu deveden gidersin binersin diyelim. Ya da diyelim ki ya Reyhan diyelim ya deve diyelim. Ya da diyelim ki diğer seçenek diyelim. Ha?
Ee, diğer seçenek ne?
Ee, bilmiyorum ama yolda gidene kadar buluruz değil mi? Yani mesela şey, e, mesela, e, mesela, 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 ne? Mesela.
Ay anlaşıldı. Kızlar yürüyün gidiyoruz.
Mesela, mesela şey, mesela.
yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. seksen. Amerikan uçakları bu gece tam seksen bomba attılar.
Siz hiç merak etmeyin Mazhar Bey. Yatak odasında öksüren kalorifer böceğini Tatyana öldürdü.
He? E, sağ ol Tatyana. Ah, ah, bu zil sanki kafamın içinde çalıyor ya.
Ben geldim.
Nerede bakayım o kepçe kulaklı beyaz saçlı hayırsız evlat ha?
Evet, sanki Fatih Sultan'ın değil de Soytarı Sultan'ın oğlu.
Reyhan sen karışma.
Hayır, karışacağım işte.
Bir hışımla geldiler. Pe pe pe. Hayırdır? Bu gece yarısı operasyonunu neye borçluyum acaba?
Bana bak Mazhar. Yeter artık. Annen olarak sana emrediyorum, şu kızla hemen evleneceksin.
Evet, şu kızla.
Bak anne, evlilik emirle kurulan bir kurum değildir. Bir.
Bana evlilik kurumunun nasıl kurulmayacağını anlatacağına bir kerecik de nasıl kurulacağını anlatsan ya.
Evet, benimle evlenmemek için bu zamana kadar yedi yüz altmış sekiz tane neden buldunuz Mazhar Bey. Ama başka insanlar bir tek nedenle bile evlenebiliyorlar. Başka bir sürü neden bulmak mı gerekiyor illa evlenebilmek için?
Ben geldim.
Bulalım mı illa bir neden?
Ah, bunların ne işi var burada?
Tam zamanında geldi ruhum. Şunları jet bir sihirle gönder Allah aşkına.
Ben bu dünyadan bir mürüvvet bile görmeden mi gideceğim ha? Yani artık bir dişi eşekle bile evlenmene razıyım. <laughs> Yeter ki sen evlen.
Yuh be, bu kadının resmen gözü dönmüş.
Ruhsar dur, dur, dur. Ya gözünü kulağını seveyim artık şu sihirlerini beni düzeltmekte kullan ya.
Hayır, sana biraz daha ilaveler yapacağım hayatım.
Bana bak bağırma. Yırtarım ağzını.
Yani bak, ah, ah, euzubillahimineşşeytanirracim, tövbe tövbe tövbe.
Allah'ım Allah'ım. Bir insanın pat diye bıyıklarının çıktığını ilk defa görüyorum.
Ya, ya öpüşürken çıksaydı bu bıyık? Ay Allah korusun, insanın ağzına fırça gibi giriverir vallahi. <laughs>
Eh artık annenlerin sana evlenecek kız bulmaları çok zor aşkım.
Onun için beni böyle şaklabana çeviriyorsun değil mi?
Hem böylelikle annen sana her kız bulduğunda tipinin değiştiğini anlayacak.
İyi de benim suçum ne?
Neyse kocacığım, benim artık gitmem lazım. Son yağmura kalmayayım, çok kalabalık oluyor. Bütün hayaletler son yağmurla dönmek istiyorlar aşkım.
Evladım sakın yediğin bir şey dokunmuş olmasın.
Hayır anneciğim, hayır. Ya dokunacak bir şey yemedim. Ayrıca hangi yiyecek insanda beyaz saç, pala, bıyık, kepçe, kulak çıkarır?
Ben ne bileyim evladım.
E, şişlenmiş kalpler karıştırma şirketi buyurun, buyurun. Hayır beyefendi, biz mutluluk garantisi veremiyoruz. Hayır efendim, biz eskisini götür yenisini götür kampanyası da yapmıyoruz.
İyi günler. Çöp çatanlık ofisi burası mı?
Evet kızım burası.
Ben acilen bir an önce evlenmek istiyorum.
E, otur kızım otur otur. Ya demek acilen evlenmek istiyorsun ha?
Evet. Zenginlik, yakışıklılık hiç önemli değil. Yeter ki erkek olsun.
E peki saçları beyaz olsa olur mu?
Hayır, aksine olgun erkekler çok hoşuma gider.
Peki e, kulakları büyük olsa bir mahsuru olur mu?
Yok canım, niye olsun? Kulağı büyük erkekleri çekici bile bulurum.
Güzel. E, şöyle uzunca pala bıyıkları olsa?
Olsun. Türk erkeği dediğin bıyıklı olur tabii ki.
Tamamen bu özelliklere uyan bir koca adayı tanıyorum. E, buyur kızım gidelim.
Gidelim hadi.
Kızlar büro size emanet ona göre. Hadi gel kızım.
Diyorsun. Hadi bakalım Menkıbe Hanım, kolay gelsin.
E, alo, kalpleri birleştirme vakfı buyurun. Hayır beyefendi, siz bizi beyaz eşya bayisiyle karıştırıyorsunuz galiba. Hayır efendim, biz şimdi bir adet normal bayanla evlenene bir adet de cüce bayanı eşantiyon olarak vermiyoruz. Salak mıyız biz?
Siz Türkler çok garipsiniz. Bizim Rusya'da böyle bıyık bırakmak için altı ay beklerler.
Biz Türk erkeğiyiz kızım. Türk erkekleri, Türk insanı biraz sabırsızdır Tatyana.
Çok enteresan.
Sus bakayım, sus. Banyonun penceresinden içeri bir sivrisinek girdi Tatyana. Vızıltısını çok net duyuyorum.
Tatyana şimdi o sivrisineği öldürecek.
Önce kapıyı aç Tatyana.
Da. Geldi. Ben geldim.
Valide Sultan geldi. Ah, gel, gel Rahime, gel kızım, gel, gel. Minik kuşum, neredesin? Ah!
Aa, yine mi?
Bak minik kuşum, seni bu halinle kabul edip evlenecek güzel, cici bir kız buldum.
Anne, benim gibi bir herifle evlenecek bir kızla ben evlenmem.
Ay ne demek istediniz Mazhar Bey, ben hiçbir şey anlamadım.
Aa, sen onu aldırma Rahimeciğim benim kızım. Minik kuşum çok çok espri yapmayı sever ya. Hatta hatta belediyenin açtığı stand-up yarışmasında al şu yüz milyon lirayı da bir daha sakın ne olur espri yapma ödülünü kazanmıştı.
Çok hoş.
<laughs>
Hoppala. Bu ses ne ya? Amortisörlerim mi patladı?
E, minik kuşum, bu ses senden mi geliyor?
Evet. Benden geliyor.
<laughs> E, e, yürürken viklemesinin de bir mahsur yoktur herhalde, değil mi canım benim?
Kusura bakmayın ama bunu kabul edemem. Vikleyen insanlardan nefret ederim. Çünkü küçükken annemle babamın yatak odasında birbirlerini viklerlerken görmüştüm.
Aman canım, ay ne, ne manyak annenle baban varmış senin öyle.
Haklısınız. Vik vik diye ses çıkarmak bence de tam bir manyaklıktır. Bu yüzden oğlunuzla kesinlikle evlenemem.
A, a, a. Rahime dur gitme kızım, dur bekle Rahime. Yani ne diyeyim ben senin gibi evlada ha? Ne diyeyim bilmem ki. Bir viklemen eksikti, o da tamam oldu. Tüh!
Aman Allah'ım. Ruhsar yapmadığına göre herhalde bu sihir bende otomatik olarak devreye giriyor. Biri beni her evlendirmek istediğinde vücudumun bir yerlerinde bir gariplik oluyor. Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El